Decades Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu sanırım yine bölüm koymayalı, bölüm çekmeyeli. Çünkü araya ben e, epey bir şeyler Strangerville koydum.
Sabine Sak.
Ondan sonra adı neydi? Unlucky Chef koydum. Yani e, bunu da hatırlamam lazım. E, gördüğünüz gibi e, bizim anne ve babamız vefat etmiş, büyük anne ve büyük baba. Boğaç'la Hayriye kalmış ve kızları Nesli Şah var. Nesli Şah çok güzel, iyi resim yapıyor. Ee, biz e, şöyle ben bir göz attım. Ekonomik e, buhrana girmişiz o yılların, e, bin dokuz yüz otuzlu yılların şeyleri. E, ne bu? Tavşan, e, şey gibi, fare gibi duruyor. Ama e, tam olarak hatırlamıyorum ben şey olarak, takvim olarak. Bu haftayı bitiririz. Bir de bu e, şeyi, yaz mevsimini bitiririz gibime geliyor böylelikle. Oynarız. E, şöyle hemen ben şimdi Hayriye ile başlayayım. E, faturalar kesilince do laundry diyeyim. Evet, ben bunları e, laundry yapayım. Wash in wash tub diyeyim. Biraz yıkasın. E, elektrik kesildiğinde ödeyeceğiz faturayı. Fatura ödemesi yapmamamız lazım. Değil mi? Evet, yapmıyoruz şu an. E, çünkü hani paramız yok. Paramızı da yüzde kırk azaltmıştık biliyorsunuz ki. Sen de gel bahçeyle ilgilen diyeceğim de ne var? Hiçbir şey yok şu an bahçeyle ilgilenebilecek. Evet, yok. Buradaki ne? Bununla bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ee, sadece bitkisel olarak bir şey yapamıyoruz. Fertilize yapabiliyoruz sanırım. Ama diyor ki işte poor cash diyor. Yani şu an bir şey yapamıyoruz tarlalarımızla ilgili olarak. Belki adama da bir şeyler yaptırmak istersek şeyi kullanabiliriz. Bu craft sculpture diyor ama para harcatıyor bize gördüğünüz gibi. Bunları da satamayacağız. Çünkü herkes şu an ekonomik olarak e, sıkıntı yaşıyor. Ee, peki kızım sen ne yaptın? Sen bunu satabilecek misin? Şimdiki inventory'e mi koysak acaba? Yani kim resim alacak? Kimse resim almaz. Ekonomik buhran sonrası e, yapabilir. Mesela bunda ne yapsın? Yani para harcamamamız lazım. Para harcarsak nasıl şey yapacağız? E, temizliği de keşke böyle bir çalı süpürgemiz falan olsaydı. E, bunlar açtı mı? Ne oldu bunlar? Böyle renkleri solgun gözüküyor. Hala da ilkbahar diye herhalde canlanmadılar.
Biliyorsunuz sözde ayçiçek ekmişiz gibi. O zaman kızımız gelsin burada kendini clean up books desin. Bütün kitapları bir temizlesin ki. E, niye temizlemiyorsun? Da, dondun kaldın orada. Bir go here diyeyim bakayım. Demek ki etrafta temizlenecek kitap yok. O zaman read diyelim bakalım kendini geliştirebileceği bir kitap var mı? Kesinlikle kendini geliştirebileceği bir kitap yok. Ee, buralarda o zaman yetenek kasmasını istiyorum. Aslında biraz hani yeteneklerini geliştirsin. Ne var ki? E, fitness var, painting, cooking var, gardening var. Painting yapabilmemiz için para harcamamız gerekiyor. E, gardening için ekmek falan lazım. Karizma, evet. Aynamız varsa bakayım, şurada aynamız var. Burada pratik speech yapabilir, konuşabilir kendi kendine. Ee, bu adam da bir şeyler yapmasını isterdim ama şu an o da yapamıyor.
Abna E. Panil.
Ee, bir de bir şey dikkatimi çekti.
Drog.
Çok da fatura ödeyeceğiz be. dört bin dört yüz doksan altı milyon para ödeyeceğiz.
Frika Jir.
Yani bayağı bir elektriksiz kalacağız gibi geliyor.
Malane Saka.
Ödemeyeceğiz çünkü paramız yok. İşe gitmeleri lazım.
Amudio.
Karı koca çalıştıracağım bunları, e, şeyden sonra.
Boy.
Buhrandan sonra.
Shabine Miploy.
Böyle ben süreyi hızlandırayım. E, sen bunları o zaman, e, şey yap. E, Clothesline'a as bakayım. Onda var mı bir şey? Tamam, asabilirsin. Sonra buradaki suyu temizle. Tuvaletin mi geldi? Hemen şurada tuvaletini yap. Nasıl olsa artık içeride tuvalet var.
Snurse.
Burada da bunu mopla. Aa bak, bunları hep temizlemen lazım senin. Bayağı kirlenmiş yani. Tamam, tekrardan do laundry yapabilecek miyiz? Wash in wash tub'da yapabiliyoruz. Dışarıda da bizim askımız var mı? Var. Aynen, buraya da götürüp asabilir bir şeyleri yıkaması gerekirse. Evet, onun varmış demek ki yıkanacak bir şeyler. Onları da yıkasın.
Ooh. Ooh.
Şey olayını kaldırmak istiyorum ben aslında. Dışarıdaki tuvalet olayını. Bunlar çok üzgünler aile bireylerini kaybettikleri için. Ee, sen ne yapıyorsun? Sen habire oturuyorsun.
Skiba. Zuba.
Ee, müzik dinle diyeceğim. Ama sen de bir şeyler oku. Read something diyeyim.
Bubble Nurksdery. Gosh.
Okuyarak vaktini geçirsin.
Schwabi from.
Sen de çamaşır yıka. Gecenin bir vakti çamaşır yıkatıyorum.
Ugh. Ugh.
Şimdi biraz şey yapalım mı sizlerle? Ee, bunu ben bir hemen laundry'e alayım. Dışarıya alacak. Aa! Ne demek ya? Search pocket derken cepleri araştıracak. Oo, para bulduk yedi milyon. Ee, take to hamper diyeyim. Alayım.
Ama orada burada do laundry diyor. Hang on clothesline diyor. Ee, şey yapamadı. Ee, siz söyleyin adını. Götürüp dışarıya asmadı. Çok mu uzak kaldı acaba? Galiba onun gibi bir şey oldu. Peki buradakiler kurudu mu? Ee, tabii trade fark etmiyor bunlarda. Temizliğe düşkün olduğu için e, temiz şey yapabilir. Bakın yenilendi. Tamam. Ee, karnın açmış. Gel bakalım buraya mutfağa. Şöyle.
One. Barb Suba.
Kızımızın da gelişti şey yeteneği.
Anfora.
Evet, sen şimdi bakın dolaptan aç bize. Serve dinner diyelim. Serve dinner diyorum. Chili yapsın. Bize ne, neyse. Ee, şili biberli bir şey olsa gerek.
Sakaba.
Bak yemek yapmaktan hoşlanıyor. Fanı arttı.
Nushi.
Sen ne durumda? Aa, senin tuvaletin gelmiş. Gel bakalım o zaman şurada tuvalet yapacağız seninle. Tamam, git tuvaletini yap. Ee, ondan sonra yemek hazır olunca yemek. Sen ne alemdesin? Sen aslında şimdi konuşmayı bırakabilirsin. Gelip burada biraz dinlenebilirsin ayakta kaldığın için. Ee, tamam. Ee, ellerini yıkıyor. Aldı. O zaman kız da gitsin buradan bir tabak alsın. Sonra burada masanız varken gidip orada baba da alsın. Yemeği dolaba kaldıralım. Çünkü yemek idareli kullanacağız. Elektrik kesildiğinde zaten dolapta olması bir işe yaramayacak. Şöyle şimdilik dolaba atıyorum onu. Ee, yine gel buraya oturmanı istiyorum. Aa, sen ne kadar çabuk tuvaletin geldi. Aa, bunu da yıkam yok. Şey yapma. Bu kız ne yapsın? Bu kız yatsın uyusun bence. Erken. Aa, gecenin ikisi olmuş zaten. Kesinlikle uyumalı. Sen, sen de uyumalısın. Böyle sen gel bakayım şimdi. Sen bunu bir yıka. Seni temizliği bırakmıyoruz elden. Bunlar hala kuruyor. Banyo meğersem bayağı kirliymiş yani. Aslında bakın böyle temizlik yaptıkça kendi hijyeni de artıyor. Tamam. P diyorum. Sonra bir take bed desin. Şöyle herkes uyurken bir ev ona kalmış gibisinden bir banyosunu alsın. Sabaha karşı uyutmuş olacağız simimizi. Ama muhakkak birisi daha erken kalkacaktır kim? Belki kızımız e, Neslişah erkenden kalkabilir. Artık Hayriye de gelsin. Hayriye değil mi kızım senin adın? Uyusun.
Evet, dediğim gibi Neslişah güne erken başlayanlardan. Hemen tuvalete götürüyorum onu. E, hatırlar mısınız bilmiyorum. Geçen bölümlerde otomatik kendileri bir şeyleri yapmaya kalkıyorlardı. Ben bu otonomi, otonomiyi kapattım. E, benim irademe e, kalsın istedim çünkü. E, şimdi tabii ki hiçbir şeye ihtiyacı yok. Gelsin burada tekrardan e, kendini şey yapsın. Pratik acting değil mesela. E, böyle ayna karşısında hani genç e, çocuklar şeyler yapıyorlar ya, şarkı söylüyorlar, kıvırıyorlar, eviriyorlar, çeviriyorlar böyle hani e, ünlü olma hayalleri kuruyorlar. Hani kısa yoldan zenginliğin şeyi, formülü.
Neeb. Red. Kriffum Neeb. Hish.
Evet bakın yirmi dört saat içerisinde ödenmezse diyor, e, senin suyunu da keseceğiz diyor.
Hip Imoy.
Su da kesilecek.
Neeb Wanush. Bo.
Ben şimdi tabii önümüzdeki hafta nerede başladık? Hangi hafta, yani önümüzdeki hafta neresine kadar oynayacağız bakacağım ona.
Neeb Wanush.
Yoksa var ya biz bu kadar dokuz bin beş yüz kırk milyonla şey yapamayız yani.
Neeb Wanush. Jera. Moanaya. Neeb Wanush. From Neeb Wanush.
Ya baba kalkmış, tamam. Gel sen de şimdi şurada bir tuvaletini yap. Ee, bir take bath diyebilirsin hazır su varken. Suyu bakın çok fazla harcamayın, idareli harcayın. Artık elektrik yok herhalde, yanmıyor ışıklar. Ağlama, ağlama, tamam artık bitti gitti. Yani niye ağlıyorsun Boğaç'cığım? Boğaç sen şimdi bu ailenin kahramanıydın. Sen ne alemdesin? Şu şeyi açayım bakayım. Hayat ağacımızı. bin dokuz yüz otuz. Bu Mahigül müydü bizim kızımız? Kutatku Mahigül. Ondan sonra Tayaça Hatun. Böyle devam etmişiz yani Neslişah. Aa, Hayriye'nin çocukları varmış zaten. Neslişah varmış. Mayra varmış. Raj, Raj, İmran varmış. Bir de biz onunla evlenirken başkasından çok kolay boşanmıştı. Kocası yokmuş demek ki. Mesela buna baktığımızda babası Thomas Watson'mış. Thomas Watson şu an Kyla Watson'la evliymiş. Ha, öyle bir enteresan bir şey olmuş. Ama anlamadım. Şimdi bu bin dokuz yüz otuzsa bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz on, Tayaça Hatun da bin sekiz yüz doksan oluyor o zaman. Öyle mi başladık biz? bin sekiz yüz doksanda mı başlamıştık? Hatırlayamıyorum ki. Öyle yapmışız demek ki Tayaça Hatun. Ee, şimdi şey kalktı. Sen söyle adını. Ee, Hayriye kalktı. Hayriye işte bizim gelinimiz sözde. Gelsin. Böyle bakın dolaptaki yiyecekler kokuşmuş. Şey yapsın. Sen baya baya iyi çalışıyorsun. Sen ne yaptın? Ee, yıkanacak bir şey yok. Çamaşırlar ne alem? Ama bu çamaşırlar çok zıplıyor. Bakın yaz geldi ya. Summer, ilkbahar. Aa yok tamam, evin gölgelendirmesinden dolayı. Bunlar kullanılmış ve yüz, yüz şey dry diyor. Bu da diyor down ama biz away diyoruz.
Burada bir şey var mıydı? Search for do laundry diyor. Yok, bir şey demiyoruz. Tamam, herkes böyle bir karışık bir şeyler yapıyor burada. Sen burada daha hala yıkanıp bir şey bak. Ne yaptın sen, temizlik yapmadın mı orada? Anlamadım ki. Gel sen de böyle. Şöyle otur buraya. Sit de.
Oh. Nib Wanush.
Ha, buradaki lavaboda yıkasana.
Moanaya.
Sonra bakayım, buradan şimdi serve lunch diyeceğiz. Artık yani öğle yemeğine geçti. Aa, sadece salata yapabiliyoruz galiba. Salata yiyeceğiz demek ki. Evde tozlar havada uçuşuyor. Ev çok pislendi. Bir elektrik süpürgesi... Aa, hatırladım. Geçen bölümde biz elektrik süpürgesi icat edildi mi diye bakacaktık.
Moanaya.
Bir de biz bunları almamış mıydık, elektrik süpürgesi almamışız. Fotoğraf makinesi varmış. Sen ne yaptın? Sen, aa sen tamam gel şimdi. Sen biraz babanla konuş burada. Ee, şöyle friendly diyorum. Talk diyeceğim ama nereden diyeceğim? Ee, story isteyeyim. Tamam, zaten bakın geldi konuşma. Dramatik bir story anlatsın. Ee, sen de buradan bir servis al. Alabilecek misin acaba? Al ve kızının yanına otur ki çünkü ben ona da aldıracağım. Grab a serving diyeceğim. Sonra yemeği kaldıracağım. Evet, yemeği artık kaldırabilirim. Sen gel şimdi tuvaletini yap. Tuvaleti yap. Aa, bahçeyle hiç ilgilenmedik. Ama siz konuşmaya devam edin. Konuşun.
Prembao.
Sosyalleşmeye ihtiyacınız var. Devam edin konuşmaya. Bunları besleme var. Step on var. Be Befriend var. Pet var. Ee, biraz da üzgünüz. Ama yapacak hiçbir şey yok. Tamam, read something desin. Bir şeyler okusun. Evet, baba konuştuysa kız kız da baba biraz konuşsunlar ya. Ee, ne yapsınlar? Small talk'u göremedim şurada. Hobilerden bahsetsinler bari. Aa, balık tutmaya gidelim. Nasıl olsa balık tutmanın şeyi yok. Var mı çevrede? Ee, yakınımızda bir yerler. Evet, bakın burası var. Balık tutmaya gidebilirmişim. Babayı alıp baba kız. Evime çok yakın. Öyle yapayım. Daha saat altı ama bahçeye de bir bakmak istiyorum. Tamam, bence baba bence burada harvest all desin. Ne varsa bakın ıspanak ıspanak hepsi şey olmuş. Sulama water all desin buradan sonra. Ee, kızla konuşmayı bıraktı mı? Bıraktı, tamam. Ee, sen ne yapabilirsin? Ee, sen de bir şeyler oku. Buradan oku sen de gel. Böyle read something diyelim. Çünkü sen çok fazla ayakta kaldın, yoruldun. Yapacak bir şeyiniz yok zaten. Gidiyor bak orada oturacak. Tamam, biz de e, Boğaç'la ilgileniriz. Ne yapıyor, ne ediyor diye.
Bu Hayriye şeyden kurtulmuş mu şu şeyden? Ee, Purpose of Life. E, kurtul, ah, kurtuldu. Kız çıkabildi mi o depresyondan? sekiz saati var. Boğaç'ın kaç saati var? dokuz dakikası var. Boğaç da şey yapacak, kurtulacak o depresyondan. Süremiz yavaşladı. Hiç gerek yok. Ee, balık tutma olayı neden aklınıza geç geldi? Anlayamadım. Ee, Morgan arıyor. Boş ver Morgan'ın aramasını şimdi. Bizi rahatsız etmesin. Çok kızgınız, çok sinirliyiz nedense biz şu an. Neden böyle bir şey içerisine giriyoruz, depresyon içerisine anlamış değilim. Daha toplanacak bir sürü şey var ama hepsini water all denmesi lazım. Hepsini sulayacak. Oradan başlıyor sulamaya. Kızım sen ne yaptın? Aslında annen gelip seninle konuşabilir kitap okurken. Ee, aslında değil mi?
Shanoi.
Evlilik mi planlıyorsunuz? Anlamadım ki ben sizi. Small talk tamam. Ee, share of life, love spirit diyelim.
Poland.
Aşkın büyüsü hakkındaki paylaşımlarını yapsın. Ee, bak ama böyle mischief'ler, birbirinize hakaret edici şeyler kullanmayın. Neden öyle konuşuyorsunuz ki?
Oh boy. Up.
Yani eşek şakalarına izin vermem ben biliyorsunuz ki. Ondan sonra
Oh.
sonra try her calm down desin, sakin olmasını söylesin diyecektim ama diyemiyor ki. Forbidden word yok yok.
Oh.
Ee, şöyle e, small talk'tan get to know desin.
So what?
Ama ben, ben, olmuyor böyle. Tamam, siz konuşmayın birbirinizle. Sen git otur burada. Yani sen en iyisi yat uyu. Boş ver. Ee, sen biraz tehlikeli durumdasın. Burada sleep diyelim sana. Sen ne yaptın? Ee, bunları suladın mı hepsini? Bunları suladın mı? Bunlar evolve edilmeyi bekliyor. Yapabileceğin mi tek başına? Yapamayacaksın. Hangisi? Ee, ha, evolve. Bu sanırım sadece. Bunları suladın mı? Bunlar da sulanmayacakmış. E bayağı bir topladın sen. O zaman gel bakalım. Şuradan bir tuvaletini yap. Tuvaletin var. Aa, burada mumlar olduğu için bak mumlar aydınlık sağlıyor. Burada da keza öyle. Mumla yine mumla aydınlanmaya geri dönmüşüz yani biz kısaca. Elektriksizlikten. Aslında on bir elli dokuz. Bence sen de yatıp uyuyabilirsin. Şöyle sleep diyelim. Bugün vakitlice uyutmak istiyorum hepsini. Sen de gel böyle buradaki tuvaleti kullan. Neslişah.
Neslişah sular gitmeden bence duş alabilirsin. Duş alıp hop uçup yatağa. Öyle yapalım. Neslişah'ı e, yıkadıktan sonra yatıralım. Nasıl olsa anneyle baba uyuyor. Anne bence gecenin bir yarısı erkenden fırlayacak ama neyse. E, fark ettiyseniz bir tek e, have lunch, serve lunch deyip öğle yemeği yedirdik. Akşam yemeği kaynadı gitti. Çok iyi denk geliyor böyle. Çünkü şey yok, para yok, pul yok. E, çarşıdan marşıdan bir şey alamıyorlar. Anca işte tarladan ekip biçip de yemek yiyebiliyorlar. O da günde bir öğün anca. Kızı da hemen şöyle sleep diyorum. E, aslında bu da bitmeli. İki saati kalmış. Yeter artık bak. Adam da kurtuldu o depresyondan. Gerçi şimdi Hayriye de şey Neslişah da kurtulur. Evet, Hayriye kalktı. Çünkü e, ilk o uyumuştu. Biraz tuvalet, biraz işte duş yapabilir. Çok gergin. Yani ise e, sıkılmış hayatından. Çok kirliymiş her şey. Bir, hayalleri yıkılmış. E, o yüzden e, biraz depresyona girdi girecek bizim Hayriye. Ne yapayım Hayriye için? İşte depresyona giriyor olman çok iyi bir şey. Buhran böyle bir şey. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yaşanan ekonomik buhran insanları delirtme aşamasına gelmiş. Bu da güzel yansıdı sana açıkçası şu an. Ya. Dolapta kokuşmuş yemekler var. Hep de seni buluyor zaten böyle şeyler. Hayriyeciğim. Ama buna rağmen maşallah durumun çok iyi yani, socializing fanın falan. Tek açlıkla mücadele ediyorsun. Ee, biz de iyi ilerledik ama bakın Thursday'de başladık. Friday ve Saturday'deyiz şu an. Ee, yani üçüncü günü deviriyoruz. Üçüncü günü oynuyoruz şu an. Güzel gidiyor. Ee, hani yapacak hiçbir şeyimiz olmamasına rağmen ev içerisinde iyi idare ediyoruz. Yıkadı onları. Şimdi bakıyorum ben. Ee, serve breakfast diyor. Tabii. Artık sadece salata yapabiliyoruz biz. Neden elimizde bir tek onlar mı var? Şey yapsam, e, şu dolaptaki ürünlerden koysam mesela adamın inventory'sinde e, dolu mesela ıspanak koyayım, elma koyayım, muz koyayım, başka bir şey var mı? Pepper var, patates var, patates, havuç var. Ondan sonra mantar var bir sürü. Sonra bezel, green pea, e, fasulye var, taze fasulye. Tamam, güzel şeyler koyduk. E, buna rağmen sen şimdi şey yapamıyorsan, serve breakfast dediğimizde sadece salata çıkıyor. Neden? Yemek yeteneğin mi yok senin? Aa, elektrik yok. Ocak kullanamıyoruz. Ocak kullanamadığımız için oluyor bu. Tamam. Şimdi jeton düştü. Geç de olsa düştü olsun. Ee, gel burada biraz ellerini yıka sen. Hijyen olur sana.
Nasıl düşünemedim ben onu? O zaman dolapta meyve salata. Aa, dolapta da hızlı kokuşmasının sebebi elektrik yok. Tabii ki dolaba koymanın hiçbir anlamı yok. Dışarıda kaldığı gibi orada da kokuşacak. Hmm. Oluyor demek ki işte böyle şeyler, güzel yanları. Şu an bence Neslişah da uyanabilir. Yemek fazla kokuşmadan o da bence gelsin yesin. E, niye almadın? Ha, öyle alıyorsun. Hadi bakalım Hayriye, sen bulaşığı yıka. Şey yapacağım, balık. Acaba balık e, pişirebilecekler mi? Pişiremeyecekler. E, cumartesi ve pazarı atlatırsak yeni hafta pazartesi günü ikinci fatura gelmiş olacak. Şimdi şöyle yapmak istiyorum ben. Şöyle şuralarda bir yerde dereyi görmeden paçaları sıvayacağımız yer vardı. Nerede orası? Ha, işte buraya gelmek istiyorum. Kim ne? Boğaçan'la geleceğim buraya. Go here diyeceğim. Hepsini çağırmak istiyorum buraya. Çünkü hiçbirinin yapacak bir işi yok. Ne olmuş yani? Hepsi birden olta atsınlar buraya. Ailecek. Aa, ızgara yapılabilir mi? Grill. Aa, grillde bir şeyler yapılabilir. Nasıl olsa evde de yemek yapmak paralı. Burada da para yani yapacağız, harcayacağız. Grill yapılabilirmiş, evet. Balıktan acaba balığımız olsa grill için yine para ödeyecek miyiz? Onu çok merak ediyorum. Bazı bayağı uzak bir mesafe mi? Yok, görüyorum simlerimi. Oradan geliyorlar. Ee, şurada go fishing diyeceğim. Sana da diyeceğim Hayriye. Sen de geldin. En sona şey kalıyor. Siz söyleyin adını. Neslişah geliyor en sona. Neden böyle? Ee, Hayriyeciğim sen balık tutmada uzman mıydın da hemen böyle yarıladın? Aa, vallahi üçüncü seviyeye gelmiş. Ne ara yaptın sen o balık tutma işini? Ee, sularım da kesildi artık. Biraz daha böyle zorlaştırmak istiyorum. Kokuşsunlar. Kokuşsunlar istiyorum. Aslında derede de yüzebiliyorlardı bunlar buralarda, bu çayda falan. Bakın burada wait here diyor, gördünüz mü? Aa bak, swim around skinny deep falan. Buralarda belki hijyen konusunda artış sağlayabilirim.
Ah.
Balık satabilirler. Sonuçta hani e, insanlar karınını, karınlarını doyurmak için bir şeyleri alacaklar. Yani ekonomik buhranda olsa e, gıda temel madde, gıdaya yönelik satışlar yapabiliyorlar e, kurallar gereği. E, balık satabiliriz. Bak adam tuttu, gördün mü? Boğaç tuttu bir tane bir şey. yedi milyonlukmuş.
Oh.
Diğerleri şu an hala da elleri kolları boşta. Aa, Hayriye diyor, ben diyor sıkıldım diyor. Olmaz Hayriyeciğim, devam etmen lazım. Niye? Yani her şeyin iyi durumda şu an. Neden pes ediyorsun? Ve sen yetenek olarak da iyisin diğerlerine göre. Neslişah hayırdır kızım? Ee, yılmak yok, devam et.
Ooh, Espina.
Bak babanız Boğaç yıldı mı? Devam ediyor. Balıklar bak ne güzel atlayıp atlayıp duruyor. Boğaç da bıraktı. Ne? Bir tane balık tutun diye havalara mı girdin? Ee, Boğaç ikinci yeteneğini kazandı. Level iki oldu. Bakıyoruz. Ee, Neslişah da level iki oldu. Birisi bir şey yakaladı diyecektim. Boşa kürek sallamış. Aa, bir şey oldu. Adventures özelliğini almak istiyormuş e, Neslişah. Tabii doğaya e, şey olabilir. Çünkü e, ekonomik buhran ona o yeteneği kazandırmış olabilir. Bir lamba sanırım yakaladı. Bak bu keyfi yerine geldi balık tutma konusunda. Burada ne var? Self Discovery diyor. Keşfet diyor. Burada bir şeyler keşfet yani. Ne bunlar böyle? Neslişah sen de mi bahçeyle ilgilendin? Lump of Clay ve Large Clay. Ha, bu painting'i biz yapmışız. İki tane yapmışız bu arada. Sen e, balık tuttun. Hatta bir tane daha balık tuttun. Senin de iki tane balığın var. Kızım Neslişah hadi bir tane e, desen yakala. Turnayı gözünden vur. Yok mu? Tutamayacaksın mı? Henüz profesyonelleşmedin mi? Yetenek ne durumda? E, ikinci seviyedesin. Üçe doğru gidiyorsun. Tuvalet de geldi. Hadi bakalım. Bu e, şeyden sonra e, sizi saat beşte evinize götüreceğim. Tamam. Bak baba dönsün mesela. E, kızlar desin ben eve dönüyorum desin. Siz de peşim sıra gelirsiniz e, işiniz bitince desin. Çünkü benim tuvaletim geldi falan der. Bence Hayriye de bırakacak gibi hissediyorum. Hayriye tuttu. Hmm, altı milyon. Bunlar pes etmiyorlar ona kız. Vallahi. Bu arada hiç kıyafet değişikliğine de gitmedim uzun süre. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz bölümlerce. Yani bizim e, kızımızın ten rengi niye böyle oldu? Anneye benzemiş. Anne de biraz koyu ama kız daha da koyu ten rengine sahip oldu. Bizim süremiz niye yavaşladı? Çünkü Hayriye'nin telefonu çalıyor. O yüzden.
Mm.
Mayoyla mı geçiyorsun bu devirde? bin dokuz yüz otuzlardayız.
Oh.
Yani. Hala evimiz e, kumaşlar ve ahşaplarla dolu. Modernleşemedik. Hani
Oh. Ooh, Espina.
aslında böyle daha modern renklere geçmek istiyorum evde. Tamam, sizi beşe kadar tutacağım demiştim. Artık gidebilirsiniz evlerinize.
Ooh.
Aa, Hayriyeciğim sen bir şey tuttun bak. Aa, collect diyor, bir şey oldu. Ne tuttun? Aa, koleksiyon ürünü bir şey tutmuş. Ne tutmuş ki? Şu balıktan tuttu. Goldfish. Aa, bir şey daha tuttu. Böyle bir şeyler tutup duruyor. Bunlardan falan. Enteresansın kızım sen, collectible baksana. Sen burada biraz daha kalsan şey tamamlayacaksın.
Yeshla, yeshla, yeshla.
Bakayım ne? Yok. Aa valla collectible oldu. Dur sen bir eve gitme. Sen git. Sen bir işe yaradın yok nasıl olsa. Boşa kürek sallıyorsun. Like high enerji. Evet, yüksek enerjili olmaktan hoşlan. Ee, Hayriye sen ne yaptın? Kızım dokuzuncuyu tuttun. Sen daha tutarsan on. Ben çok memnun olacağım. İşte para getirmeyeceksin ama e, bakalım ne olacak. Vallahi bak bunun için sabırla bekleyebilirim burada. Diğerleri evin önünde kriz geçirse bile. Bir şey daha tuttu. Evet, mi, mi, Milestone Complete içinde beş kristal, üç kurbağa, üç tane de fosil diyor. Sana e, enteresan bir şey almışız biz. Ee, sen söyle. Ee, hayat amacı. Evet, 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 evet. Tuvaleti çok geldi. Hemen gidiyoruz böyle tuvaletini yapmaya. Ee, ondan sonra aşağıya ineceğiz. Böyle buraya oturtturacağım seni. Sen ne alemde? Sen de bahçedeki tuvaleti kullan şimdilik. Sonra seni de böyle oturtturayım. Hayriye ne alemde? Hayriye'nin şu an durumu iyi. Ee, akşam oldu. Yani yemek faslı yaşayacağız. Ee, yemek faslından sonra tekrardan böyle bir uyku moduna gireceğiz. Uyuruz ve pazar sabahı, yani bizim takvimimizin yeni e, mevsiminin, yaz mevsiminin başlangıcı olacak. O şekilde de e, gelecek bölümde devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.